Ekonomi gündemi çokça temel gündem ve hakikaten şu anda bir kriz değil, çöküş yaşıyoruz ve savaş sebeplerinden biri tabii ki çöküştür. Çöküş sonucu yaşanan, girişilen savaş siyasetidir ve bu çöküşün sebeplerinden biri de tabii ki savaş politikasıdır. Bunu da söylemiş olayım. Mesela Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı borç kırılganlığı raporuna göre 19 devlet borçlarını ödeyemez duruma gelmiş. 72 devlet ise borç ödeyememe riski altında ve Türkiye yüksek riskli ülke kategorisine girdi. Ve hakikaten yani açlık tehlikesi artık o kadar sofralarımıza, hayatımıza girdi ki yağ kuyrukları ya da çöpten yiyecek toplayan insanlarımız hayatın olağan seyri içinde yerlerini alıyor. Domatesler tek tek satılmaya başlandı. Görmüşsünüzdür. Karpuzlar altıya bölünüyor. Dilim dilim satılıyor. Bebek mamaları kelepçeyle korunmak zorunda kalınıyor ve hangimiz pazara gitsek, markete gitsek bununla yüzleşiyoruz. Hepimiz sonuçta bu ülkede yaşıyoruz. Tabii ki ekonomik çöküşün temel sebeplerinden biri de israf ve haksız kazançtır. Diğeri de tabii ki döne döne söyleyeceğiz, savaş politikasıdır. En başta gelen sebeplerden biri de budur. Bizler